Yıllardır bize hep söylenen şey fast food, yani o hamburgerler, patates kızartmaları hepsi çok zararlı. Eyvallah. İşte bırak bir kenara, 2 hafta bozulmuyor. Bu da tamam. Tamam da tam olarak ne oluyor? Yani zararı bize nasıl etki ediyor vücudumuzda? İşte tam da bu sorunun cevabı müthiş bir deneyle ispatlanmış. Ha bu arada Burger King meşhur Whopper hamburger etinin zamanla nasıl küflenip çürüdüğünü reklamlarına taşımış. Onu da ayrıca anlatacağım. Bakın bu gördüğünüz bir Alman profesör ve 30 yılı aşkındır bu fast foodların araştırmasını ve insan beyni üzerindeki etkilerini inceliyor. Son araştırması gerçekten akıllara ziyan. Bir hafta boyunca farelere fast food yediriyor. Hani o Donald amcanın hamburgerleri var ya, patates kızartmaları ve tavukları. Başka hiçbir şey vermiyor. Sadece onlardan yediriyor. Hatta içecek olarak da sadece kola içiriyor. Ve bu bir haftanın sonunda bu farelere bir deney yapıyorlar. O her zaman içinden jet hızıyla geçtikleri labirente koyuyorlar. Yani tünelin sonunda yemek olan o farelerin artık neredeyse ezbere bildiği o labirent. Fakat ilginç bir şey oluyor. Farelerin hiçbiri ama bir tanesi bile çıkışı bulamıyor.